Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Cat makinemiz var. Şöyle ana makinemizi gösterelim arkadaşlara. Güzel bir makine arkadaşlar. Çok temiz, güzel çalışıyor. Köprü üstüyle makine arasındaki bir sistemimiz var. Bu şanzımanlı makine arkadaşlar. İleri geri boşa alınabiliyor. Yani makine çalıştırdığımızda makineyi boşta çalıştırabiliyoruz, pervaneyi çevirmeden. Şimdi şu kontrol ünitemiz, şu telgrafımız zaten gemide çalışan arkadaşlar bilir. Eğer ki köprü üstünde biz buradan kumandayı verdiğimizde, şuradan kumandayı verdiğimizde köprü üstü kumanda edemiyorsa o zaman kumandayı makineye alırız arkadaşlar. Gaza buradan kumanda ederiz makine devrini. Şuradan da boşta, sıfır boşta ileri ve geri. Yani şöyle çektiğimiz zaman ileri, boşta geri. Şimdi ileri çektiğimiz zaman şurayı gösterelim arkadaşlar. Şu ileri çektiğimiz zaman makine çalışıyor olduğunu düşünün. Şu yeşil kısımda makinenin devrine göre sağa doğru gider. Yol verdiğimizde şu kolu, gaz kolu ileri ittiğimizde şurada devrin daha ileri gittiğini görürüz. Burada 450 devir hangi devir arkadaşlar? Dead slow. 580 slow, 620 ile 630 arası half, 700 devir full ahead. Aynı zamanda bu kulaklık sistemiyle kaptanla görüşme halinde oluruz. Buradan kumanda ederken kaptan ara devirler de isterse direkt konuşabiliyoruz kaptanla. Şurayı boşa aldığımızda makine hangi yöndeyse bunu sıfıra alacak. Buradan da devri görüyoruz arkadaşlar. RPM devri görüyoruz. Şu an makine çalışmadığı için göremiyorsunuz. Burada makinenin yakıt, yağ sıcaklıkları, hararetleri, aklınıza gelen birçok şeyi burada arkadaşlar. Şimdi bizim asıl konumuz en son manevramızda köprü üstünden piçe kumanda edelim. Piç değildi. Bu şaftı döndürüyor. Yani şanzıman sistemi arkadaşlar. Köprü üstünden geri tornistana kumanda edebildiler. Fakat ileri kumanda edemediler. Sistemi inceledik. Şuradan sisteme baktığımızda şu köprü üstünün bu şu an makinede şuradaki valve, buradan makineyi ayarladığımızda şu bizim kontrol havalarımız devreye giriyor. Yani boşta ileri, boşta geri. Bizim kontrol havamız kumanda ediyor. Biraz sonra göstereceğimiz pistona. Biz bunu köprü üstüne aldığımızda o zaman burası devre dışı kalıyor. Ana gelen hava köprü üstünden kumanda ederek bizim pistonlarımıza ileri ya da geri kumandası veriyor. Şu yukarıdan da kontrol havasının basıncını görüyoruz arkadaşlar. Şu da gaz sistemi de şuradan bakarsanız bu da havayla kumanda ediyor. Bu nereye kumanda ediyor? Bu arkadaşlar valfleri görüyorsunuz. Valflerde ileri geri kumandalardaki birisi ileri birisi geri. Bu da ana hava beslemesi. Bu da pozisyon değiştirici. Buradaki hareket arkadaşlar ana makineyi gavernöre havayla kumanda ediyor. Yani biz makineye yol verdiğimizde şuradan gavernöre gaz koluna kumanda ediyor. Bazı makineler elektroniktir, elektronik bilgiyle kumanda eder. Bazıları havalı, bazıları da mekanik kumandadır. Yani geminin cinsine göre. Şimdi biz burada problemi şöyle bulduk. Yerinde gösterelim size.
Şimdi oradan kumanda ettiğimiz arkadaşlar şu an boş. Boşta. Eğer köprü üstünden kumanda ettiklerinde çalışsaydı ya da bizim buradan kumanda ettiğimizde çalışsaydı şanzımanı ileri bağlayacak arkadaşlar. Yani şaft ileri doğru dönmesi gerekecek. Şu ortadayken hiçbir tarafa dönmeyecek, makine çalışacak. Geriye aldığımızda da ne yapacak? Tornistana çekecek. Tekrar manevra pozisyonu, makine stop dediğinde yani boş pozisyonu. Bizim problemimiz neymiş arkadaşlar? Şöyle gelin. Oradan şu hava devresini göstereyim. Şu an söktük bunu. Bunu ne için söktük arkadaşlar? Burada hava, şu giren hava şuradaki çubuğun her zaman ortada kalmasını sağlıyor. Yastıklama havası. Biz bunu sökmediğimiz zaman ne yapıyordu? Biz buradaki kolu şu şekilde oynatamıyorduk. Yani biz bu kolu iyice bastırmamız gerekiyordu. İyice bastırmamız gerekiyordu. Bunu valve taktık. Bunu körledik. Rahatlıkla kumanda eder pozisyona geldik. Bu taraftan bakalım bizim ana problemimiz neydi? İleri hava, bu da tornistan havası. İleri hava, tornistan havası. Tornistan havası pistona kumanda ediyor ve kola kumanda ediyor. Ama ileri verdiğimiz hava içindeki pistonlar var. Daha sonra bunu buradan sökünce dağıtacağız, size göstereceğiz arkadaşlar. İçindeki pistondaki o-ring büyük ihtimalle kaçırdığı için piston gücü veremiyor ve sürekli hava tahliyesi yapıyor. Problemi buradan bulduk ve şimdi demire geldik. Ne yaptık? Bu hava girişlerini çıkardık. Bypass'ı daha önce sökmüştük. Sökmediysek şimdi çıkarmamız gerekirdi. Buradan da alyan cıvataları sökerek, 4 tane alyan cıvataları sökerek şu sistemi buradan yerinden çıkaracağız arkadaşlar. Çıkarırken de üzerinden herhangi bir şey düşürmemeye dikkat edeceğiz. Şöyle yan çevirelim. Herhangi bir o-ringi ya da bir şey çıkmasın. Evet arkadaşlar, bu valfleri görüyorsunuz. Şu o-ringler çıkmasın derken düşmeye başlamışlar. Hemen bunları alalım. Sonra aynı çapta kalınlıkta o-ring bulamayabiliriz. Kaç tane o-ring var? 1, 2, 3, 4. Şu 4 tane o-ringi emniyete alalım. Takarken bunlar iyi değilse bunların yağ kaçırmıyordu gerçi, bakarız. Basıncın buradan şanzımana verilerek kumandayı sağlıyor arkadaşlar. Bunu atölyede dağıtacağız. Dağıttığımız pozisyonda tekrar size video olarak göstereceğiz arkadaşlar. Aşama aşama sizinle beraberiz. Evet arkadaşlar, şimdi reduction gear yani şanzıman üzerinden kumanda parçamızı söktük. Otomatik vites gibi düşünün. Şuradaki hidrolik yollardan valve şuradan yaklaştırırsak şu içindeki valve'leri pozisyonlar değiştiriyor. O değişen pozisyonlar şu an boşta. Geri, boş, ileri. Biz bu koldan mekanik olarak şu an kumanda edebiliyoruz. Edemeseydik burada bir sıkışma olurdu. Burayı dağıtmamız gerekirdi. Buradan kumanda edebiliyoruz. Fakat buradan tornistanda kumanda ediyoruz. İleride kumanda edemiyoruz. Yani ileri kumanda eden pistonun o-ringleri bozulmuş arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Şunu emniyetle bağlayalım. Mengeni açabilir miyiz?
Tamam, aşırı sıkmayalım. Orada dursun yeter. Şimdi şuradan alyenimizi ayarlamıştık. 4 tane alyenimiz var arkadaşlar. Alyeni sökeceğiz. Eğer gücümüz yetmeseydi ne yapacaktık? Çok zor olsaydı o zaman hemen bir kombine anahtarından yararlanacaktık. Kombine anahtarı böyle kullanacaktık. Ama burada alüminyum malzeme olduğu için çok aşırı sıkılmamış. Uzun süre sökülmeyen malzemeler zorlanır arkadaşlar. Şimdi bunu çıkarırken de parçaları dağıtmamaya dikkat edeceğiz. Herhangi bir şey kaybetmemeye. Önce çapraz iki tane alıyoruz. Cıvata üzerinde parçaları da kaybetmiyoruz. Son iki cıvatayı alırken arkadaşlar alttan kırılmamasına dikkat edeceğiz. Şu düz taraf altta kalacak. O-ringlerin olduğu yere, havaların girdiği tarafta kolun olduğu tarafta olacak. Tekrar toplarken yanlış takarsanız sisteminiz çalışmaz ya da sıkıntı yaşarsınız. Yerine montajda da problem yaşayabilirsiniz. Evet, alttan tutalım düşmesin diye. <clears throat> Sen bunu alttan tut, düşmesin. Açabiliyor muyum?
Evet.
Tamam, şimdi çıkarırken bir kişi çıkaracak. Bu işi kim söküp takacaksa dikkatli vaziyette içinden bir şeyler dağılmaması lazım. Toplarken daha rahat toplamanız için. Şu görmüş olduğunuz silindir. Hiçbir şey elleme bakalım, ben göreyim içini. Silindir. Pistonun üzerinde çalışıyor. Şu bir tane hava ne yapıyor? Buradan kumanda ediyor. Şu pistonu ileri itiyor. Diğer hava buradan kumanda ediyor. Buradan giriyor. Pistonu bu tarafa itiyor. Bizim şu parçada problem var. O parçadaki probleme bakacağız. Şimdi bezle silelim. Şu ileri pozisyonda mıydı? İleri pozisyonda böyle. Yani havayı buradan itmesi lazım. Bizim gelen hava buradan kaçıyordu. Tornistan da buradan gelen hava kaçmıyordu. O yüzden şuradan giden hava niye kaçıyor onu bir incelememiz lazım. Şunu söktüğümüzde bunun üzerinde bir o-ring olacağını düşünmüştüm. Fakat gördüğüm bir o-ring var mı? Ben göremiyorum.
Yok çarkçıbaşı.
Şu üstteki mi büyük o-ring acaba? Ya da şurası özelliğini kaybetmiş sanki.
Tek parça.
Şuradaki keçe özelliğini kaybetmiş. Buradan havayı kaçırıyor galiba. Bak şu keçe dışarıda. Bu keçe tarafı içeride. Bunda büyük ihtimalle keçe var. Bunların yedek parçaları var mı bize, biliyor musun?
Elimizde mevcut olması lazım.
O zaman bunu sökeceğiz. Büyük ihtimalle bunun keçesi bozulmuş. O-ring değil bunda. Keçeyi değiştireceğiz aynı keçeden. Eğer yoksa onun resmini çekeceğiz. Şirkete göndereceğiz. Şimdi şunun anahtarına bakalım. 19 anahtar mı? Bir tane de şu delikten dönmemesi için ince bir aylen ayarlayalım. Evet. Bu mil dönmesin diye ince aylenle tuttuk. Şu keçe zaten çok sıkı olmaz arkadaşlar. Çıkacak olan parçaları düşürmemeye çalışıyoruz cıvatayı alırken. Somunmuş bu. Somunu aldık. Somunda o-ring de var. Niye? Havayı kaçırmasın diye. Daha sonra şununla işimiz bitti. Şunu çıkardık. Şimdi bizim bu taraftan havamız kaçıyor. Havamızı kaçıran burada delik mi var? Delik olsa öbür taraftan da kaçar. Şu içeriden mi havayı kaçırıyordu? Kolu
Boş pozisyonunda.
Tornistan alalım. Havayı buradan verdiğimiz zaman kaçırmıyor. Şurası dikkat çekici şekilde dışarıda. Şurası içeri kaçmış. İçeri kaçınca buradaki hava sanki dışarı gidiyor gibi. Yani şunun aynısından bir bulmaya çalışacağız. Bulamazsak fotoğrafını çekeceğiz. Büyük ihtimalle bundan sipariş vereceğiz. Orta göbeğinden hava kaçar mı? Kaçsa iki taraftan da kaçar. Herhangi bir patlak keçe göremiyoruz. Şu dışında pistonların o-ring olurdu. Bunda o-ring yok. Kendi kabartma yani şekli var keçenin. Fakat şurada görüyorsanız şu taraf dışarı doğru çıkıntılı, bu taraf içeri doğru kapanmış. Özelliğini kaybetmiş. Ama bizim bunu elimizle açmamız bir şey ifade etmez. Malzeme özelliğini kaybetmiş. Elimize bu malzemeden var mı bakacağız. Ondan sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz arkadaşlar. Devamını takip edeceğiz beraber. Evet arkadaşlar, pistonun keçesinin bir tarafı bozulmuş. Dışarı doğru çıkıntısı düzeldiği için bir tarafa basıyormuştu, diğer tarafa hava kaçırıyormuştu. Bunu içine bir parça yaptık. Daha sonra keçe gelince değiştireceğiz. Şimdi deneyeceğiz. Topladık. Şu dört alenden söktük. Keçenin somunu vardı, çıkardık. Ara yatakların önünde ve arkasında o-ring var arkadaşlar. Onları değiştirdik. Şöyle küçük o-ringleri değiştirdik. Şimdi şu kolun pozisyonunu, sıkışıklık var mı bakalım. Ortada şu an. Şanzıman boşta. Havayı açacağız. Buradan buradan sırayla havayı vereceğiz. Sadece tornistan ve ileri göreceksiniz. Ortayı göremeyeceksiniz çünkü buradan dengeleme havası var arkadaşlar. O yerine takınca takacağız. Oradan da koldan tekrar kontrol edeceğiz. Bizim için şu an önemli olan ileri pozisyon. Tornistan pozisyona geçecek mi? Evet, geçiyor. Evet arkadaşlar, şu an işimizi gördü. Makinenin manevrasını kendimiz böyle elle yapıyorduk. Ortada, ileri, ortada, tornistan. Şimdi pistondaki problemi giderdik ama keçenin değişmesi gerekiyor. İçine parça koyduk. Dışa doğru biraz şişlik verdirdik. Fakat uzun süreli bu iş görmeyebilir. Şu an işimizi görür. Keçenin ölçüsünü aldık, sipariş verdik. Geldiği anda hemen değiştireceğiz arkadaşlar. Parçamızı getirdik. Evet. O-ringlerimizi unutmuyoruz. 4 tane o-ring. Şuradaki o-ring kanallarına takacağız arkadaşlar. Herhangi bir pislik olmamasına dikkat ediyoruz.
Güzelce oturtturalım. Yerine takarken düşmesin. Gerekirse gliserin getireceğiz. Ya da bu o-ringlerin yenilerinden de bakalım. Gliserini de getirelim. Saat oldukça geç oldu şu an. Sabah bayağı ilerledi. Herkes yatıyor şu an. O-ring setlerini aldık. Gliserini aldık. Bir tane de teflon alalım. Evet, malzemelerimizi aldık. O-ringleri aldık. Alttaki o-ringler ezilmiş. Aynı çapta o-ring bakacağız setimizden. Şu gliserinle de normalde pistonları rahat çalışsın diye yağlıyoruz ama aynı zamanda o-ringleri tutması için de takabiliriz. Aynı çapa göre çok ezilmiş bunlar, gördüğünüz gibi incelenmiş. Artık konuşacak halimiz de kalmadı geç saat olduğu için. Hangi çapta olduğuna bakıyoruz. Küçük kaldılar. 4 tane aynı çapta o-ring ayarlamamız lazım. Et kalınlığı da aynı olması gerekiyor. Biraz küçük kalıyorlar ama et kalınlığı olduğu için iş görür. Yapıştırırız. Şöyle 4 tane. Bir tane daha bulduğumuz zaman şu çapı büyük geldi. Aynı çapta olması gerekiyor. Küçük geldi. Şunu da değiştirelim bakalım. Bir tane daha küçük. Küçük mecbur kalırsak kullanırız. Hadi bakalım, yorma bizi, saat geç oldu. Büyük geldi, yuvaya girmiyor. Sen niye düşüyorsun bakalım, geç yerine. O da biraz küçük tabii ki. Yerine takarken düşerlerse hiç iyi olmayacak. Oradan yağ kaçırır. Tekrar sökmek zorunda kalacağız. Orijinal o-ringleri olmadığı için böyle uğraşıyoruz. Şu gene küçük kaldı. Gene eski çıkan gibi inceler var. Onlar işimizi görmez. Hadi bakalım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha bakalım hadi. Altlarda mı var? Nerede var? Bu kadar o-ringden bir tane çıkmayacakmışım. Çıkmazsa az küçük olanı kullanmak zorunda kalacağız. Fazla küçük. Şunu kullanalım. Şu eski o-ringleri şöyle koyalım. Zor zamanda lazım olur. Siz de yerinize bakalım. Şimdi gliserini açalım.
Gliserin sayesinde duracak. Bizim hatırımıza durmadı. Evet, gliserini sürmediklerimiz elimiz çatınca nasıl düşüyor görüyorsunuz. Her şeyin bir metodu var. Gliserin yoksa Arap sabunu gibi materyaller de kullanabiliriz. O da yoksa mecbur kalırsak katı gres. Evet. Gliserinle de elimizi besleyelim. Bez yok. Şimdi yorulduk. Yukarı bez almaya gidemeyeceğiz. Buralara da ümitçik bırakmamış. <clears throat> Şu yüzeylerde de bir şey olmasın. Pislik olmaması gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. <clears throat> Doktor gibi çalışmamız lazım. Aynı zamanda şu o-ringleri düşürmememiz gerekiyor. Darbesiz elimizden kaydırmayalım. Biraz zorlanacağız. Tek başınayız bu saatte. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, kompresör de devreye girdi. Gürültü olmasın diye kapatabilirdim ama biraz sonra hava lazım. Bunun aleni burada mı? 4 tane alyan var. Onları oturtmaya çalışıyoruz.
Şu kompresöre bir bakalım. Biraz değişik sesler var ama. Basıncımıza bakalım. Evet, sonra tekrar devreye alırız. Kafamızı şişirdi. İhtiyacımız kadar hava var şu an test için. Evet, baş aşağı çalışmak da zor oluyor. Yerimizde dar borular var. Onları da kaldıralım çalışırken. Evet, konuşacak halimiz de kalmadı. Dün sabah 7.30'da kalktık. Şu an sabah namazı vakti yaklaşıyor. Şu testi yapalım. Namazımızı da kaçırmayalım inşallah. Evet, dört aleni sıktık. Şimdi rekorlarımızı da takacağız. Kumanda havalarımızı bağlayacağız. Hiç kaptırmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa uğraşırız. Anahtarımıza bakalım. 14 anahtar olması lazım. Tutmadı. İki kişi olsa daha iyi şu an. Birisi boruyu gerdirirdi. Biri somunu hem eline baskı yapar hem de anahtarla sıkardı. Ama bu saatte arkadaşları uykusuz bırakmak istemiyoruz. Geçen Onur ne demişti? Bizi kötü kullanıyorsun. <laughs> Yani çok mesai yaptırıyorsun diyordu. Evet arkadaşlar, ses çıkmıyor sabah. <clears throat> Bir gündür ayaktayız. Evet, ailemiz için, çocuklarımız için, işimiz için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Denge havasını sabah da bağlarız duruma göre. Yerinde çalışma yapacak mı onu kontrol edelim. En azından sistemi yerine bağladık. Demirdeyiz. Burada bayağı kalacağımız için bugün demir attık. Bu iş kafama takılıyordu. Manevrayı aşağıdan elle manuel yapmak zorunda kalmıştık. O yüzden uykudan fedakarlık yaptık. Arızayı tespit ettik. Evet, şu dişi biraz boşa dönüyor gibi. Bizim için sıkıntı, inşallah diş kapmamıştır. Daha önceden de öyle boşluk vardı onda ama bakalım şimdi biraz dolu dolu gidiyor ama çok sıkmamak lazım. Hava kaçırsa sıkarız. Yağlandık iyice. Oh. Havamızı açalım şu kumanda havasını. Evet, kumanda havası açtık. Filtre ve regülatörden geçiyor. Şu an devreyi dolduruyor havayı. Sesi duyuyorsunuz. Evet. Şimdi kol. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Tornistan. Şu an buradan boş.
Boşa aldı. Tornistan veriyorum az bir şey.
Ama zaman biraz çoğaldı.
Timing gecik şeyli.
Evet, tornistan verdi.
Tornistan'da boşa aldı.
Şimdi boşa alıp ileri verelim.
Yani makinenin tepkime verme süreci uzadı.
Boşta. Ben ona bir şey yapmadım da onu bilmiyorum.
Yapmadım biliyorum abi.
İleriye. Fark etmez, bu benim işimi görür.
Tamam, ileri de bağladı.
Birden ileri şey yapıyor. Basınç vuruyor, arttırıyor makineyi.